Dünyanın kendi kaderine terk ettiği Gazze. Ümmetin yıllardır süren en ağır imtihanı Gazze. Gazze'nin üzerine 105 gündür tonlarca bomba atıldı. Evler, okullar, hastaneler, camiler yerle bir oldu. Katil İsrail güvenli bölge olarak belirlenen Refah şehrini bir kez daha hedef aldı. Savaşın başında İsrail tarafından bölgeye gitmeleri istenen çok sayıda Filistinli evlerini terk ederek güneye kaçtı. Ama Siyonistler o bölgeyi de hedef aldı.
هذا تحت السقف.
Kuzeydeki operasyonunu güneye genişleten işgalci İsrail, on binlerce sivilin sığındığı Refah kentini yine vurdu. Gece yarısı bir eve füze isabet etmesi sonucu aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda kişi hayatını kaybetti. Saldırıda onlarca kişi de yaralandı. İsrail güçleri Han Yunus'a da saldırılarını yoğunlaştırdı. İsrail askerlerinin hava saldırıları eşliğinde kent içinde tanklarla daha derinlere ilerlediği belirtiliyor. Gazze'nin iç kesimlerinde katil ordusuyla Gazze'li direnişçiler arasında şiddetli çatışmalar yaşanıyor. İsrail'in 7 Ekim'den bu yana Gazze şeridine düzenlediği saldırılarda en az 10.800'ü çocuk, 7.250'si kadın olmak üzere şehit olanların sayısı 25.000'e yaklaştı. Yaralı sayısı ise 62.000'e dayandı. Enkaz altında halen binlerce ölü olduğu bildirilirken halkın sığındığı hastane ve eğitim kurumları hedef alınarak sivil altyapıda tahrip ediliyor. Yaklaşık 2,3 milyon nüfusa sahip Gazze şeridi 105 gündür İsrail'in havadan, karadan ve denizden saldırılarına hedef oluyor. Saldırılar nedeniyle başta Gazze'nin kuzeyi olmak üzere bölgede ağır yıkım oluşurken 1,9 milyon Filistinli de yerinden oldu. Gazze'lilerin büyük kısmı Mısır sınırında yer alan Refah bölgesine göç etmek zorunda kaldı. Birleşmiş Milletler Filistinli Mültecilere Yardım Ajansı'na göre Refah bölgesinin nüfusu 1 milyon 200 bini aştı. Bu da yaklaşık 2,3 milyon kişinin yaşadığı Gazze nüfusunun yarısından fazlasının Refah bölgesinde olduğu anlamına geliyor. Daha önce 280 bin kişinin yaşadığı Refah bölgesinin nüfusu İsrail saldırıları nedeniyle yerinden edilen Filistinlilerin sığınmasıyla 4 kattan daha fazla arttı.
İzzettin El-Kassam Tugaylarının işgalci İsrail ordusuna karşı şanlı direnişi ise sürüyor. Kassam Tugayları İsrail tanklarını ve askerlerini hedef aldığı yeni bir görüntü paylaştı.
Bismillah Allahu Ekber.
Hamas'ın askeri kanadı İzzettin El-Kassam Tugayları, Gazze şeridinin kuzeyinde bir binada saklanan İsrail Özel Kuvvetleri'nin hedef alındığını, İsrail Piyade Kuvveti ile girilen çatışmadaysa 4 askerin sıfır mesafeden öldürüldüğünü duyurdu.